Merhabalar değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. İstanbul Kongre Merkezi yoğun bir katılımla iki gündür böylesine güzel bir organizasyona ev sahipliği yapıyor. EKET Fuarcılığın ev sahipliğinde birbirinden değerli üniversitelerimiz on dördüncüsü düzenlenen Üniversite Tanıtım ve Tercih Günlerinde beraberiz. Bu güzel üniversitelerimizden birinde şu anda konuğuz. Aslında onlar hem bizim konuğumuz, biz de onların konuğuyuz. Türkiye'de tek ve ilk diyebiliriz çünkü hakikaten Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili ama bir tane üniversitesi var. Denizcilik Üniversitesi var. O da Piri Reis Üniversitesi. Bu güzel üniversitemizin değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Nafiz ARICA konuğumuz. Nafiz Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok güzel giriş yaptınız ya. Benden iyi yaptınız. Ben ne diyeceğim artık?
Estağfurullah, estağfurullah. İçimden geldi. Saygıdeğer hocam.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle Nafiz Hocam, inanılmaz güzel bir oluşum bir kere. Ben ismini ilk duyduğumda zaten ismi de çok manidar.
Tabii.
Piri Reis Üniversitesi olması hasebiyle.
Denizci ve bilim insanı bilgin.
Aynen.
Yani
iki bin sekiz yılında kuruldu. Macera nasıl başladı? En baştan şöyle kısaca bir alabilir miyiz?
tabii ki e, Piri Reis Üniversitesi Deniz Ticaret Odası'nın eğitim vakfı olan Türk Deniz Eğitim Vakfı tarafından kurulmuş, iki bin sekiz yılında kurulmuş bir ihtisas üniversitesi.
Evet.
Denizcilik İhtisas Üniversitesi ve ülkemizde şu anda ilk ve tek ihtisas üniversitesi denizcilik anlamında.
Evet.
Üniversitemiz e, denizcilik sektörünün ihtiyaç duyduğu yetişmiş insan gücünü sağlamak amacıyla kuruldu. Denizcilik sektörü deyince de sadece gemideki seyir yapan zabitlerden, mühendislerden bahsetmiyoruz. Bir geminin inşa edilmesinden, seyri seferinden, geminin acentasından, işletmesinden, sigortasından hukukuna kadar çok geniş bir alandan bahsediyoruz. Ve, ve bu sektör uluslararası bir sektör. Ve her geçen gün büyüyen bir sektör. Ülkemizin de en önemli sektörlerinin baş, en önemli sektörlerinden birisi.
Aynen.
O anlamda bizim hedefimiz denize dair her şeyde olmak, denize dair her türlü eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme ve tabii ki topluma hizmette Piri Reis Üniversitesi markasını, üniversitemizin e, görünürlüğünü, e, adını duyurmak.
Şahane. Son derece. Çok değerli bir misyonunuz var hocam. Biraz evvel hani röportajdan önce de konuştuk ya, nacizane nispeten ben de denizci sayılırım. Ee, hep şuna üzülüyorum. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemde neden bu kadar az yatırım yapılıyor? Neden bu kadar az insan yetiştiriliyor diye, ama siz bu açığı kapatmaya niyetlisiniz.
Evet. Deniz Ticaret Oda, Odamızın yani yıllar önce koyduğu vizyonla e, denizcilik sektörünün, Türk denizciliğinin böyle bir ihtiyacı tespit edilmiş ve işte e, bu sene on yedinci yılımızdayız. Her geçen gün bir adım daha iyileşiyoruz inşallah. E, hedefimiz E, denizcilik eğitiminde ve deniz teknolojilerinin gelişiminde ülkemizin lider, uluslararası saygın bir üniversite olmak.
Hak ettiği yere gelmesi değil mi?
Evet. Tabii üniversitemiz sadece denizcilik fakültesinden ibaret değil. Biraz önce bahsettiğim gibi sektör çok büyük bir sektör.
Evet. Evet.
O anlamda Mühendislik Fakültesi, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Hukuk Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi ve Denizcilik Meslek Yüksekokulu'nda altı bin beş yüz öğrencimiz var.
Şahane.
Ee, yüksek lisans, doktora eğitimlerimiz var. Ama bizim biraz önce de sohbette bahsettik, yani diğer üniversitelerden en önemli farkımız bir, biz Denizcilik İhtisas Üniversitesi'yiz. Bizim, bizim denizcilik dışında başka bir hedefimiz yok.
Evet, evet. Doğru.
Çünkü kuruluş prensibimiz o, o da zaten bize yeter.
Çok değerli bir
Çok büyük bir sektör. Yani her geçen gün uluslararası, her geçen sene yüzde üç büyüyen bir sektörden bahsediyoruz.
Evet.
Ve denizcilik, gemi inşa sektörü ülkemizin en güçlü sektörlerinden, dünyada e, ilk sıralarda yer alan se- e, sektörlerinden bir tanesi. O açıdan bu güçlü yanımızı çok daha güçlendirmek için ihtiyaç duyulan yetişmiş insan gücünün e, en önemli e, yetiştirilen üniversitelerden e, başında Piri Reis Üniversitesi geliyor.
Hı hı. Harika, harika. Yolu açık olsun diyelim. Hocam peki üniversitemizi tercih edecek öğrencilerimize üniversite olarak ne gibi imkanlarımız var? Kampüs hayatı olsun, burs imkanları olsun. Çünkü şehir dışından gelen bir öğrencimizin takdir edersiniz ki ilk aradığı şey yurt ve beslenme barınma imkanları. Bu tarz imkanlardan da biraz bahsedelim mi?
Haklısınız. Üniversitemiz Tuzla'da, İstanbul, e, Yalova e, ve İzmit'in tam e, merkezinde, kesiştiği noktada.
Hı hı. Kesiştiği nokta.
E, İstanbul'un en şirin ilçelerinden bir tanesinde. Nispeten e, İstanbul'un diğer semtlerine göre daha uygun bir yaşam standardı söz konusu.
Hı hı.
Yurt inşaatımız e, önümüzdeki yıl başlayacak, projemiz hazır. Ama Tuzla bölgesinde Piri Reis isimli devlet yurdu var. E, bu arada bin üç yüz yataklı.
Ya. O da güzel, o da güzel.
Yani o da o da bizim için bir, bir, bir şans.
Size özelmiş gibi. <laughs>
Anlaşmalı yurtlar var bölgemizdeki Pendik'te, Tuzla'da. Ama e, yurt inşaatımız önümüzdeki e, yıl başlamasını öngörüyoruz. Bunun yanında e, ben şimdi diğer üniversitelerden e, yani esasında diğer üniversitelerde olan her şey Piri Reis Üniversitesi'nde de var. O, o, o anlamda e, hepsi aynı esasında.
Evet. Ama diyorsunuz bizim farkımız.
Yani yok işte uluslararası imkan, Erasmus imkanı, şu imkanı, bu imkanı, ben onlardan hiç bahsetmeyeceğim size.
<laughs> Evet.
Bizim e, yeni aday öğrencilerimizden benim tavsiyem bir kere gelsinler, Piri Reis Üniversitesi'ni bir gözleriyle görsünler.
Hı hı. Değil mi?
Milli servetten bahsediyoruz.
Evet, evet.
Yani denizcilik sektörünün kurmuş olduğu dünya standartlarında hatta üstünde bir üniversiteden bahsediyoruz.
Aha.
Önce bir üniversitemizi gelip görsünler.
Bir o atmosferi, havayı solusunlar.
Sonra so, tabii sonra e, sadece bizim için değil tabii, tüm üniversitelere bizzat gelsinler, görsünler. Sonra Hocalara baksınlar.
Hı hı.
Yani her bölümün e, akademisyen kadrosuna baksınlar.
Akademisyen kadrosu. Hı hı.
Orada e, gerçekten o hocanın o bölümde olup olmadığına da baksınlar. Vesaire.
Evet, önemli bir ayrıntı.
E, yani hoca başına düşen öğretim e, öğrenci sayısına baksınlar. Bunlar çok önemli kriterler.
Çok, çok değerli şeyler.
Bizi biz e, Deniz Ticaret Odası'nın her yıl bağışlarıyla ayakta duran, e, yani ticari bir e, beklentisi olmayan bir vakıf üniversitesiyiz.
Evet. Evet.
O anlamda e, üniversitemiz e, birçok açıdan devlet üniversitesine benzeyen bir yapısı var.
Hı hı.
Çok daha kurumsalız.
Son derece değerli.
O açıdan hani ben e, bütün öğrencilerime Piri Reis Üniversitesi'ni öneririm.
Hı hı.
E, yani rektör olarak değil, bir e, hoca olarak, bir veli olarak da öneririm.
Evet, evet.
Çünkü butik bir üniversiteyiz. Bizim işimiz denizcilik, ihtisas üniversitesiyiz. Sektörün üniversitesiyiz. En güçlü yanımız bu. Sektörün üniversitesi olmak demek, sektörün sürekli üniversitenin içinde olması demek.
Hı hı.
Yani öğrencilerimizin staj olsun, mezuniyet sonrası istihdamlarında en rahat üniversitelerden birisi olduğumuzu söyleyebilirim.
Evet. Şimdi onu soracaktım, istihdam. E, hocam e, oldukça önemli. Bunun yanı sıra ben birkaç öğrencinizle de tanıştım. Maşallah birinci sınıftan itibaren çalışmaya ve ciddi güzel kazançlar elde etmeye başlamışlar.
Tabii. Çünkü denizcilik sektörünün ihtiyacı var.
Evet.
Yani her alanda ihtiyacı var. Sadece denizde çalışacaklar için değil, tüm denizcilik sektörünün e, meslek gruplarında e, yetişmiş insan gücü ihtiyacı var. O, o, o açıdan bakıldığında öğrencilerimiz yani öğrenciyken başlıyorlar. Hatta bir, bir adım daha ileriye gideyim. Denizde çalışan öğrencilerimiz mezun oldukları da hocalarımızdan daha yüksek maaşlarla <laughs> işe başlıyorlar.
Oo, inanılmaz.
Yani o açıdan e, biraz görünürlüğümüzün yani bilinmiyor.
<laughs> Evet, evet.
Denizcilik sektörü, denizcilikle ilgili konular ülkemizde maalesef bilinmiyor. Yani inşallah işte biz de bu röportajlarla e, görünürlüğümüzü, bilinirliğimizi artırmayı hedefliyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya ben e, üniversite bütün öğrencilere, şimdi ben üniversitemi e, reklamını yapmayayım daha fazla.
Hı hı. Estağfurullah.
Bütün öğre- Sağ olun.
Aynesi iştir kişinin derler ya hocam.
Yani ben bütün evlatlarımıza şunu öneririm. Ee, üniversiteler amaç değildir. Üniversiteler onların gelecek hedeflerine ulaşmaları için bir araçtır. Bunu unutmasınlar. Ve dünyanın hangi üniversitesine giderlerse gitsinler, dört yıl sonra, beş yıl sonra ya bir diplomayla mezun olurlar ya da o, o süreç boyunca donanımlarını artırarak hayata güçlü, hazır bir şekilde mezun olup hayata atılırlar.
Hı hı. Evet. Hayata hazırlanır.
Yani artık üniversiteye girdikten sonra top onlarda.
Evet.
Yani her birçok üniversitede her türlü imkan sunuluyor. O imkanları kullanmak Yani alıcı olmaya uğraşmalarını istiyorum.
Doğru, doğru, doğru.
Yani hocalardan, üniversite yönetiminden. Çünkü o dört yıl onların en e, önemli hayatlarındaki en önemli dört yıl olarak görüyorum. Bir taraftan verimli olmalarını istiyorum öğrencilerimin. Bir taraftan da hayatlarının en güzel yılları olsun istiyorum.
Yani, aynen öyle.
O açıdan e, mesela benim en çok önem verdiğim şeylerden bir tanesi öğrenci kulüplerinin etkinlikleri.
Evet.
Ben
Burayı biraz açalım hocam. Kulüpler son derece değerli.
ben e, çünkü ben şuna inanıyorum. Yani dört duvar arasında sınıfta e, aktarılan bilgiden ziyade e, sınıf dışındaki etkinliklerle, ödev, projelerde dahil olmak üzere e, etkinliklerle, özellikle de akran öğrenmesiyle öğrencilerin donanımlarının güçlendireceklerine inanıyorum.
Yani. Aynen öyle. Aynen.
O yüzden de benim söylediğim bir laf var. Havaalanı gibi olsun üniversite.
Hmm.
Sürekli yirmi dört saat etkinlik yapın.
Evet.
Mesela bizim e, geçen sene otuz, e, otuz altı öğrenci kulübümüzde üç yüz ellinin üzerinde etkinlik yapılmış.
Harikulade.
Yani ortalama her öğrenci kulübü, kimisi çok daha fazla, onun üzerinde etkinlik yapmış.
Arı kovanı gibi çalışmışlar.
İrili ufaklı. Çünkü ben onu istiyorum.
Şahane.
Onun için de öğrencilerimin önünü açmaya uğraşıyorum. Çünkü inanıyorum ki bilginin aktarılmasından ziyade bilginin e, uygulanması anlamında tabii ki laboratuvarlarımız, atölyelerimiz, simülatörlerimiz, e, eğitim havuzumuz, onlar zaten dünyada en üstlerde, onu ifade edeyim.
Şahane. Yani teknolojiyi de içselleştirdiniz.
Onun dışında, evet aynen öyle. Onun dışında yetkinlikler, e, üniversite yeterlilikleri üç gruba ayrılır. Bilgi, beceri ve yetkinlikler. Bilgi, bilginin aktarılması, öğrenilmesi. Beceri, bilginin uygulanması, içselleştirilmesi. Yetkinlikler ise eleştirel düşünme, liderlik, takım çalışması, iletişim yetenekleri gibi hayata dair yetkinliklerden bahsediyoruz. Bu kapsamda bu yetkinlikler işte bu öğrencilerin sınıf dışında yaptığı etkinlikler ve aktivitelerle oluyor. Onun bilincinde olduğum için ve hayat, hayatta belki birçok açıdan bilgiden ziyade o yetkinliklere sahip olan öğrenciler, mezunlarımız daha ön plana çıkabiliyor.
Doğru, doğru.
Bu tarafta bir, bir taraftan da yapay zeka teknolojileri var.
Evet. Tabii.
Hayatımızın e, kabullenmek zorundayız.
Onu da öteleyemeyiz. Kabullenmek ve o şekilde.
Ben de otuz yıldır bu işle uğraşan birisi olarak, yapay zeka e, konusunda araştırma yapan birisi olarak artık bunu e, eğitim sistemimize, araştırma geliştirmeye, her şeye entegre etmek zorundayız.
Evet.
Biz de üniversite olarak bu konuda bütün hazırlıklarımızı, uygulama esaslarımızı, eylem planımızı hazırladık. E, Öğrencilerimiz ve öğretim elemanlarımızın tamamı yapay zeka yetkinliklerinde UNESCO'nun belirleyen, belirlediği üç aşamada ifade edilen yapay zeka yetkinlik aşamalarının üçüncü aşamasında olmalarını hedefliyoruz.
Harika.
Yani yapay zekayı anlama, uygulama ve üretme diye üç başlık altında üretme kısmında kendi ihtiyacına dönük agent dediğimiz asistanlar geliştirebilecek düzeye erişmelerini istiyorum. Bu konuda da bir eylem planı hazırladık. Hocalarımızla başlıyoruz önümüzdeki ay. Microsoft'la ciddi bir işbirliği içinde. Çünkü bu vazgeçilmez.
Ne güzel.
Öteleyemeyiz. Eğitimde yapay zekanın çok önemli olduğunu her konuşmamda ifade ediyorum.
Doğru. Doğru.
Piri Reis Üniversitesi de, yani benim de uzmanlık alanım olduğu için Piri Reis Üniversitesi de bu konuda öncü olmasını hedefliyoruz.
Şahane. Harika. Ne güzel konuştunuz hocam. İnsanın Piri Reis Üniversitesi olası geliyor.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Bir geleceğiz inşallah.
Beklerim.
Zaten ziyarete muhakkak geleceğiz.
Beklerim, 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 beklerim.
Yola açık olsun diyelim. Hakikaten benim de iç sızımdır bu aslında. Neden e, Türkiye denizcilikte hak ettiği yere gelmiyor diye, ama söylemleriniz yüreğime su serpti. Çok sağ olun, var olun.
Ya biz bu, bugünden yarına tabii çok hızlı olmuyor. E, hele eğitimde attığınız adımların sonuçlarını e, yıllar sonra alabiliyorsunuz.
Evet.
Ama e, yani biz Deniz Ticaret Odası'yla beraber, mütevelli heyetimizle beraber, başkanımızla beraber e, bu vizyonda ilerliyoruz.
Şahane.
E, denizci millet, denizci ülke bir vizyonuyla ilerliyoruz.
Aynen, aynen. Umarız efendim. Üç tarafa denizlerle çevrili ülkemin hak ettiği yere gelmesini ümit ediyorum. Değerli rektörümüzün verdiği bilgiler çerçevesinde umutlarım tekrar yeşerdi. Piri Reis Üniversitesi'ne başarılar diliyoruz. Yolu açık olsun diyelim. Denizleri aç da gel, kurbanın olan bizi de al <laughs> diyelim. O zaman yolu açık olsun hocam, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Var olun, çok sağ olun.
Sağ olun.
Yeniden görüşmek üzere.